Arkadaşlar merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sizlere harika kandil için yaptım ben helva, fındıklı helva. Ama normalde de evinizde yapıp bir kalıba basıp dilimleyip güzel bir şekilde her sabah kahvaltınızda helva tüketebilirsiniz. Çok yumuşak oldu, çok güzel oldu ve ayrıca dün Berat kandiliydi. Ben yetiştiremedim videoyu ve dedemin senesiydi. Güzelce helvamı yaptım, Kur'an'ımı okudum, duamı ettim. Allah kabul etsin, hepimizin dualarını kabul etsin şu zor günlerde. Eminim ki hepimiz elimizi açtık, Allah'ımıza dua ettik. Allah kabul buyursun diyorum ve yapılışına geçelim. Öncelikle şerbetini ben tencereye aldım. Sadece şekeri eriteceğim. Kesinlikle kaynatmayacağım. Ve bir tavada da kabuklu bir şekilde fındığımı kavuruyorum. İsterseniz cevizli de yapabilirsiniz ama fındık yakışıyor. 1,5 su bardağı toz şeker, 1,5 su bardağı aynı bardakla su koydum. Ve sadece şekeri eriteceğim. Ve helva kavuracağım tencereye, yapışmaz tencerede yarım paket katı yağ, bir çay bardağı sıvı yağ kullanıyorum. Ve eleğimin içerisine 2 su bardağı un koydum ve eledim. Burada önemli olan yağı eritmeden unu ekliyoruz. Yağla birlikte un kavruluyor. Bu ufak bir tüyo. Bakın içerisindeki katı yağ hala erimedi. Yağla birlikte eritiyoruz. Biraz uğraştırıyor helva. Bu yani güzel bir şekilde sonuç ortaya çıkıyor ama biraz uğraşısı var. En kısık ocağa aldım ben. Hafif hafif karıştırıyorum. Hiçbir şekilde yakmamaya dikkat edin. Altını açayım biraz daha çabuk hızlansın demeyin. Ben hatta helvayı kavururken kavrulan fındığımı da kırdım. İçerisinde hem karıştırdım hem kırdım fındığımı. Bütün bütün çok fazla parçalamadım fındığı da. İçerisine o şekilde ekleyeceğim. O daha sonraki aşama. Ama helvanın bakın aşama aşama rengi artık kahverengileşiyor. Bu renk çok hoş. Bir de mesela olup olmadığına nasıl bakabiliriz? Bir çay tabağına alıyoruz. Bir kaşık, bir çay kaşığı unu, kavrulmuş unu üzerine şerbetten ekliyoruz arkadaşlar. Eğer ki topluyorsa şekeri, Topak şeklinde oluyorsa o helva olmuştur. Ama yaklaşık ben size söyleyeyim, rengini de göreceksiniz zaten. Bir saate yakın bunu kavuruyoruz. Yaklaşık 45-50 dakika kavruluyor ve sonra şerbetiyle buluşacak. Şerbeti kaynatmadım. Sadece şekerini erittim arkadaşlar. Şimdi şerbetle buluşturdum. Ocağın altını biraz daha açtım. Güzel bir şekilde şerbetini emmesini sağlayacağız. Karıştırmaya devam edeceğiz. Şimdi altını kıstım. İyice yediriyorum şerbetini arkadaşlar. Kimisi sütlü yapıyor. Su yerine süt koyuyor. Ama bence yakışan su. Tabii tercih. Süt daha yumuşak yapıyor ama su bence daha güzel yapıyor tadını. Kavrulan fındığımı da ekliyorum. Karıştıracağım ve basacağım kabın içerisine alacağım. Sıcakken alacağım. Soğukken şekil verilmez. Sıcakken kabıma basacağım. İşte dikdörtgen borcam olabilir, kare borcam olabilir, yuvarlak borcam olabilir. Hangisi varsa onu basıp sonra soğuduktan sonra da şekilli bir şekilde kesip, kare şekilde kesip servis edebilirsiniz. Rahmetli babaannemin yaptığı gibi oldu. Görüntüsü de tadı da çok güzel yapıyordu babaannem. Ruhu şad olsun. Kendisinin yaptığı gibi yaptım.
Sizler de yapabilirsiniz. Deneyecek arkadaşlara da şimdiden afiyet olsun diyorum. Henüz kanalıma abone olmayan arkadaşlarımız lütfen abone olabilir mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Siz nasıl yapıyorsunuz farklı? Sizin de yorumlarınızı yazmanızı bekliyorum. Afiyet olsun. Geçmiş Berat kandiliniz de mübarek olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.